Gidiyorum ben.
Neden? Ne oldu?
Başıma bir ağrı saplandı birden. Midem de iyi değil, çalışamayacağım.
Tam gününü buldun ya.
Git yat hemen. Biz idare ederiz burayı. Geçmiş olsun.
Sizi zor durumda bırakmak istemezdim ama...
Yanlış yapıyorsun. Sonra pişman olacaksın. Ben öcü değilim. Deneysiz ve saygısız biri de değilim. İstesem yolu bu kadar uzatmaz, çalıştığın yerde konuşurdum. Bir gece çıkalım gezelim derdim ama demedim. Çünkü niyetim ciddi.
Bıktım bu yalanlardan.
Benim yalan söylemeye hiç ihtiyacım yok. Çünkü çok param var. Çok da güzel kadın var.
Tamam işte, onlarla pazarlık edin bitsin.
Bir gecelik çapkın değilim ben. Hem kendime hem çevreme saygım var.
İyi günler.
Senden gerçekten hoşlandım. Mümkün olduğu kadar uzun bir beraberlik istiyorum.
Ben başkasını seviyorum.